Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Microsoft Word iki bin on altı programına bir giriş yapıp genel menülerini tanıtıp ardından çokça kullanılan giriş menüsü ve özellikleriyle ilgili uygulamalar yapacağım. Ancak şunu belirtmeliyim ki Microsoft Word iki bin on altı bilgisayarınıza yüklü değilse iki bin yediden sonraki sürümlerde genelde programın menüleri benzer özellikler göstermektedir. Bu yüzden iki bin on altı yüklü olmayan ancak Microsoft Word iki bin on yüklü olan, e, bilgisayarlarda da bu gösterdiğim çalışmaları yapabileceksiniz. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Microsoft Word programı bir kelime işlem programıdır. Kelime işlem programlarında genelde metinler yazılır ve bunu daha dinamik, daha görsel bir hale getirmek için içerisine çeşitli ögeler yerleştirilir. Bu yüzden kullanım alanı çok fazladır. Amacı yazı yazma olan bütün yerlerde kullanılır. O yüzden, e, Microsoft Word programını öğrenmek demek bir nevi yazı ile ilgili sorunlarınızı da halletmek demektir. Biz burada bilgisayarınızda Word programını açtığınızı düşünelim. Şimdi Microsoft Word programının ne olduğunu, nerelerde kullanıldığını sizlere anlattım. Şimdi uygulamalara başlayalım. Öncelikle Word programına giriş yaptığınızda karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Bu ekranın en üst kısmında kaydet, yine geri al seçeneklerinin bulunduğu ve ders bir Word diye yazılan bölümün hemen bu bölümde durumuna geçme, e, aşağı getirme işlemleri ve kapatma işlemlerinin bulunduğu bölüme biz başlık çubuğu diyoruz. Aşağıda bulunan dosya, giriş, ekle, tasarım, sayfa, düzeni, başvurular, postalar, gözden geçir, görünüm seçenekleri ise bazı yerlerde giriş şeridi ismiyle, bazı yerlerde ekle menüsü şeklinde isimlendirilir. Bunlara biz bu dersi anlatırken ben genelde giriş menüsü şeklinde tanımlayacağım. O yüzden şimdi giriş menüsünün özelliklerini ve yazıyla ilgili en önemli yer olmasından dolayı yazı uygulamalarını yapalım.
Öncelikle Word programında eğer yazıyla ilgili bir işlem yapmak istiyorsanız belge açıp buraya bir yazı yazmanız gerekiyor. Ben bu dersi anlatacağım konularla ilgili yazımı sizlere gelmeden önce hazırlık yapıp yazdım ve burada çeşitli uygulamalar yaparak sizlere giriş menüsünün bir kısmını bu derste anlatacağım. Ne demişiz? Microsoft Word programı nedir? Bunu bir başlık olduğunu düşün. Kalın, italik, altı çizili ve yazı tipi boyutunu burada uygula demişiz. Yazıyı seçtikten sonra yazıyı kalınlaştırmak için K harfini, eğik hale getirmek için T harfini, buna biz italik diyoruz. Altı çizili hale getirmek için de buradaki altı çizili seçeneğini kullanıyoruz. Şimdi nerelerde kullanılır yazısına yazı vurgu rengi ekler misiniz demişler. Hemen seçelim yazımızı, çünkü yazıyla ilgili bir işlem. Bakın şurada yazı ya da metin vurgu rengi seçeneği mevcut. Burada ben sarıyı kullandım. Üç çizili seçeneğine gittiğimizde tekrar tıkladığımızda kaldırıyoruz. Bu arada bu araçların böyle bir özelliği var. Bir seçtiğiniz zaman ikinci seçimde bunun tam tersini yapıyor. Üstünü çizelim. Gördüğünüz gibi üstü çizili hale geldi. Bu yazının rengini ve yazı tipini değiştirmemiz isteniyor. Yazımın yazı renginin değişecek olan kısmını seçtikten sonra şuradaki yazı tipi rengi seçeneğine tıklayıp yazımızı istediğimiz renklere dönüştürebiliriz. Yazı tipi boyutunu artır seçeneğiyle veya yazı tipi boyutunu düşür seçeneğiyle yazımızın boyutunu düşürebiliyoruz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey şuradaki rakamın da bu simgelere tıklanıldığında değiştiğini görmüş olmamız gerekiyor. Bu bize hızlı bir şekilde yazımızın büyütülüp küçültmesini sağlayan iki araç. Hazır olan renkleri renk kutucuğundaki hazır renkleri beğenmediğinizi düşünerek daha fazla renkler için tüm renkler seçeneğine tıklayın. Burada standart ve özel seçenekleri içerisinde bir renk seçebilirsiniz. Mesela ben burada pembenin bir koyu tonajını seçtim ve tamam dedim. Yine yazımın kalın olması için K harfini, italik olması için T harfini, yine altı çizili olması için de altı çizili seçeneğine tıklayabilirim. Ancak burada altı çizili seçeneğini istemiyorum. Sadece yazı tipi boyutunu bu sefer yazı tipi boyutunu değiştirileceği yerden değiştirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yazıyı e, rengini değiştirip yazı tipini de aynı şekilde değiştirdim. Örneğin bu yazı Calibri formatında yazılmış. Ben bunu Türkçeyi destekleyen bir yazı olan yazı seçeneklerine bakıyorum. Evet ve bu yazı tipini değiştirdim. Gördüğünüz gibi metnimiz önceki metinlerden farklı olarak farklı bir yazı tipinde e, oluştu. Burada dikkat etmeniz gereken metnin Türkçeyi desteklemesi. Eğer Türkçeyi desteklemiyorsa buradaki bazı karakterler diğer karakterlerden farklı çıkacaktır. Mesela bu yazıda yumuşak G seçeneği farklı. Demek ki bu Calibri yazısının seçtiğim bu özelliği Türkçeyi destekliyor ancak bazı harflerde bunu uygulamakta zorlanıyor. Eğer bir yazıyı büyük harfe yazdıysanız, büyük harfle yazdıysanız bunu hızlı bir şekilde küçük harfe çevirmek için şuradaki küçük harf seçeneğini seçebilirsiniz. Yazının üzerine geldiğinizde büyük küçük harf değiştir seçeneği olduğunu görmüş olmanız gerekiyor. Mesela yazıyı küçük harfe çevirdim. Ancak bu yazıyı büyük harfe geri dönüştürmek için de ya geri alacağım ya da burada tekrar aynı seçeneği büyük harfe çevir seçeneğiyle kullanacağım. Diyelim ki yazınızı küçük harflerle yazdınız ancak bunun büyük harflere dönüşmesini istiyorsunuz. Buradaki büyük harf seçeneğini, buradaki yazının baş harflerini büyük harf yapmak istiyorsanız, diğer harfleri küçük olmasını istiyorsanız her sözcüğü büyük harfle başlat seçeneğine de tıklayarak buradaki değişimleri görebilirsiniz. Şimdi gelelim yazdığımız yazıları üstte, üst simge ve alt simge olarak nasıl yazacağımız. Örneğin ben buradaki uygulamalara baktığımda burada bir matematiksel uygulamalar olduğunu düşünüyorum. dokuzun karesi artı üçün küpü şeklinde yazılacaksa burada ikiyi seçtikten sonra şuradaki üst simgeye taşı, şuradaki üçü de seçtikten sonra yine üst simgeye taşı şeklinde seçerseniz gördüğünüz gibi dokuzun karesi artı üçün küpü şeklinde bir formülümüz yazılmış olur. Yine buradaki ikinin dördüncü kuvvetini üst simge, yine altının üçüncü kuvvetindeki üçü de üst simge durumuna getirdim. Burada bir de kimyasal formüllerde çok kullanılan alt simge özelliği var. Burada yazdığınız yazının öncelikle alt simge olacak olan nesnesini seçtikten sonra, ki çok önemli çünkü yazıyla ilgili işlemleri genelde seçiyoruz. Burada e, alt simge seçeneğine tıklayarak otomatik olarak o seçtiğimiz yazı veya metnin alt simge olmasını sağlıyoruz. Bir de yazılara efekt ekleme seçenekleri var. Bunun için de bu yazıya efekt ekle seçeneğini seçtim. Bakın efektler seçeneği gördüğünüz gibi burada mevcut. Ben buradan örnek olması adına bir tanesini seçtim. Sonra da bunun rengini örneğin mavi yaptım ve bunu görmek için de biraz büyütüyorum.
Gördüğünüz gibi yazıya şurada efekt ekleme seçeneğinde e, çeşitli efektler ekleyebilirsiniz. Yine yazdığınız yazının efektini değiştirmek için de o bölümü seçtikten sonra istediğiniz bir efeğe geçirebilirsiniz. Yazıya seç, bir takım değişiklikler uyguladınız ama bunu beğenmediniz ve bunun normal bir yazıya dönüşmesi için yazıyı baştan sona veya sondan başa fark etmez seçersiniz ve şuradaki izleme seçeneğine tıklayarak gördüğünüz gibi yazınızın normal hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Buradan geri alarak ben buradaki durumun bu şekilde kalmasını istiyorum. Bu dersimizde giriş menüsünün yazı tipi bölümünün tamamını öğrendik. Faydalı olması dileğiyle ikinci derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.